Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harita tanıtımı yapacağız işte. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız lütfen. Şimdi başlıyoruz. Birine başlıyoruz. Banka soygunu. Yani arkadaşlar, bu haritayı yaptığıma pişman oldum. Çünkü bakın, şuraya geliyorum. Burası kırılınca beni tutsak ediyorlar. Bakın. Orası kırık olsaydı ultimde olsun, şimdi kıracağım orayı ve esir olacağım. Bakın şimdi. Ortayı kırdım. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi nasıl kalacağım orada. Bakın şimdi arkadaşlar. El Primo buraya geldiğinde çok... Adama bak lan. Lakladı beni. Şak şak. Şak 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 şak. Oha kanka, lag buldum. Bak ananın Piper'ı hiç düşünmemiştim. Şak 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 şak. Başka rak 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 rak. Şak. Selamun aleyküm, adım Azrail. Evet. My name is Azrail. Aha. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oraya gidiyoruz ve kalıyoruz. Köt. El Primo da geldi. Hoş geldin. Niye geldin? Amına kodum. Arkadaşlar, şu an yanımda arkadaşım Ayaz var. Küfür ediyor. Kusura bakmayınız. Kendisi mal bir çocuktur. Allah Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olup like atmayınız sikerim. Tamam mı? Hadi bay bay. Bay bay. Goodbye. Mutlulukla kalın.